Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var.
Tekbir!
Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var.
Tekbir, Allahu Ekber! Canı aldılar be canandan. kırk beş binden fazla şehit var. Yer yerinden oynasın durmasın. Vatan diye ölen insanlar var. Yıkık dökük sobalı evi üç odalı. Kardeşi bacısı anası ve de babası. Kimisi evli kimisi nişanlı. Yandı yürekler, yıkıldı ocağı. Tekbir! Tekbir! Vatanı vatan yapan toprağın üstündeki o şerefli kandır bilirsin. Ben çoluğu çocuğu kandırıp zorla dağa çıkaran şerefsizi de bilirim. Kürtlük özgürlük davası diye diye onca masum insanı kanına girendir akan gözyaşlarına sebep olan kalleş ve de hain. Yado'dan ses gelir.
Ben Zazayım.
Cemucum seslenir.
Ben de Aleviyim.
Kadir Başol diyorum.
Ben de Kürdüm.
İsyankar diyor.
Ben de Türk'üm.
Yaşanabiliyor o zaman tek bayrak altında farklı mezhep ve ırklar. Yanmasın o zaman emekli amcamın, ev hanımı anamın yürekleri candan. Yanlışım varsa düzelt kardeşim, görmedim bir şehit haberi villada. Olan yoksula fakire oldu, vatan sağ olsun diye bildi bak babam. Gözü yaşlı anam oğlum ölmedi diye feryat ederken gözlerim dolar.
Şehit haberi vermeye gelen komutan, oğlunu bekler gariban bir yana. Hisseder ana yüreği sonuçta. Kapı çalar evin önünde komutan. Ağzından çıkan tek bir kelime: vatan sağ olsun, ağlama ana. Çığlıklarını duymayan kalmaz. Bunun hesabı sorulacaktır ana. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Doğup büyüdüğü sokaklarda baba evinde düşürdüler pusuya. yirmi yaşında gencecik bir fidanla adalet dağıtır her bir tarafta. Vurdular, gözlerini kırpmadan vurdular, vurdular onları lan. Ben anlatamam ki o feryadı, dilim varmaz ama ağlama ana. Vatan yapanın ve de yaptıranın neleki kalleşin yanına bırakmaz. Erkoray Özer, nerelisin asker?
Ölmedi burada. Memleket Adana.
Yakup Mete, nerelisin asker?
Ölmedi burada. Ben de Mardin.
Mehmet Akgedik, nerelisin asker?
Ölmedi burada. Memleket Elazığ.
Ramazan Akın.
Ölmedi burada.
Nerelisin asker?
Memleket Ağrı.
Yavuz Çoban.
Ölmedi burada.
Nerelisin asker?
Ben de Aksaray.
Mesut Cengiz.
Ölmedi burada.
Nerelisin asker?
Memleket Hatay.